I'm white. I'm black. I'm yellow. I'm red.
I'm gay.
Bak bende o olmuyor mesela. Daha tok bir ses çıkıyor. Çünkü hepsi kas o yüzden. Yağ değil yani.
Kanka benimkinin hepsi kas.
Kas olsaydı bendeki gibi çıkardı kardeşim. Blok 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 diye ses çıkıyor senden bana. O gene de yağ sesi.
Tamam boyum dev gibi.
<laughs> Tamam ne yapayım? <laughs> Boyun dev gibiyse. Peki şeyin kaç santim? Büyük ve tombuldur. Sen C'ye basana ne olur, Y'ye bas ne olur, Y'ye bas, Y'ye bas, Y'ye bas, Y'ye bas, Y'ye bas. Silah çevir Sage. Bak öyle yaparsan vurursun. Oo gördün mü? Amına koydun oğlum benim sayemde. <laughs> Oğlum bu kadar iyiyseniz biz niye kaybettik bu kadar?
Abi sen YouTube'cusun, YouTube oldun, YouTube'sun ya o yüzden.
<laughs> Ben YouTube'un ta kendisiyim. Buyurun benim bir şey mi dedin? Siz aşağıdasınız. Ben zirvedeyim. Kralı izleyeceksen bilet vereyim. Üzüldüysen yazık sana bebeğim. Eee.
Bunu YouTube yapacak mısın?
Benim hayatım Enes Batur izlemekle geçti. Ben onun sayesinde başladım zaten YouTube hayatına. Ona özendim, o yüzden başladım. Adım niye neyden Ege Natron abi sanıyorsun sen?
Abi C S'yi niye bıraktın?
C S artık eskidi ya. La bu ne yapıyor?
Biliyorum abi. C...
Hem bana destek olmak için hem de güvenilir Valorant puanları almak için oyun pazarı nokta com'dan benim referans linkim ile alışveriş yapabilirsiniz. V V V V V V V. Kanalıma abone olup oyun pazarı nokta com'a kayıt olan iki kişiye dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı daha vereceğiz. Önceki dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı kazananların önceki dokuz yüz yirmi beş Valorant nasıl diyeceğiz? Önceki dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı çekilişi kazananlara Allah Allah. Önceki de <laughs> ya önceki dokuz yüz yirmi beş Valorant puanı çekilişini kazananlara ekranda. Neyse ya. Kaybetsek de bir şey olmaz, ben çok eğlendim. Umarım siz eğlenmişsinizdir arkadaşlar. Eğlendiyseniz like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın. Perde açıldığı anda herkes şuranın arkasına saklanıyor ama göstermeyin. Böyle beş kişi oraya saklanacağız. Uf, gelmiyorlar ya. B B B. Koşun, ulti açacağım. Koşun!
At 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 Allah!
Hepsi öldü amına koyayım. Çok iyi ulti attım lan. <laughs> Çok low, çok low. H P'sini azalttım. Kaçma buraya gel. Kaçma. Oğlum kaçma. <laughs> Nasıl bunny yaptım gördün mü? Ne yaptın abi? Böyle bunny yapar. Cinsel mizah gülmeyen var mı aranızda?
Başka türlü mizah mı var?
<laughs> Bu sefer körken vuramazsın bacısız. <laughs> Lan kim arkada ne yapıyorlar oğlum, tövbe tövbe.
Ben bunu bir yerde izledim.
Adamın arkasında porno çekiyorlar. Ananı s**tim, arkamdaymış, silahımı aldı. Aa ben bir noobum. O çözer ha. Ultin ultin ultin. Ele aldın ki. Öldün oğlum, ne yapıyorsun?
Göster. Ufaklık.
Abla abla abla. Hop, bir de C at altına.
Göster. Pofu.
Brimstone var ya, adam arkanda öldürme şansı vardı, öldürmedi. Herkes böyle yapmaz biliyor musun? Brimstone gerçekten çok iyi bir insansın. Eğer başka bir insan olsaydı o kili çalardı biliyor musun? Ve sonra olacağını da sinirlenip oyunu satardı.
T R'deyiz ya, biliyorum.
Niye burada bekliyorsun? İnsan aşağı. Geri zekalı, aşağısı güvenli. Kanka sayda oynarsak bu adamın seks sensörleri bizi bulur.
Burada kuralları ben koyarım.
Aa, beni çekiyor, beni kır, beni kır, beni kır, beni kır, beni kır, beni kır. Bana sık, bana ateş et. Bana ateş et, hayır.
Abi kes lan.
Bana niye ateş etmedin?
Nerede lan bu Spike?
Ananın amında.
Sıkıyorsa yoluma.
<laughs> Aa, önce ben aldım. Noah. Noah sana bridge. Noah sana bridge. <laughs> Niye konuşmuyorsun benimle Noah? Belki çok iyi anlaşabiliriz çünkü bridge kitleyeceğini gördüm. İkimiz de bridge man olduğumuza göre ikimiz de iyi anlaşırız. Noah bir kelime söyle bari. Noah selamünaleyküm. Aleykümselam. Orası çocuğu selam versin. Altana selam mı? Gavur. Deve cüce oynayalım mı? Herkes şuraya geçsin lütfen lütfen lütfen. Hadi başlıyoruz. Deve. Cüce. Deve. Gelsene pişler. Cüce. Deve. Cücük. <laughs> Yat lan aşağı. Son bir mermiyle onu vurdum biliyor musun? Ding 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 ding. Keşke nerede olduğunu bilseydim. İşim yüz kat daha kolay olurdu. Onları sikeyim. Oh, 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 oh.
Bir düşman kaldı.
Arka.
Arka arka. Canı yok.
Burada kuralları ben koyarım.
Beni aldı, beni aldı. Beni aldı.
Tamam tamam kurtaracağım seni.
Salak ya.
Çok komik çık, çok komik çıkıyor.
Enter'ını al kanka. Şaka gibi kanka. Bu maçı kazanmayalım bura ben.
Sikerim ben bunu şimdi. Sıra bunda. Bugün sıra bunda. Kendime şu anda isterik sinir yüklüyorum. Nasıl yapabilir böyle bir davranışı? Aman!
Kanka.
Sana ne kimle yapıyorsa sana ne kardeşim?
Nereden kardeşim ben senin?
Bu oyunu almayacakmışız biz. Sana ne kim neyle oynuyorsa oynar, sana ne bundan? Sana ne birader? Sana ne duelist yoksa?
Kanka bu maçı kazanamayacaksın, söz veriyorum.
Açma o ağzını.
T'yi bastım orası.
Bir söyleyeceğim.
Ben anana bastım. <laughs>
Sattım şu anda maçı kanka. Böyle bir hareket
Sat kardeşim. Alışıksın zaten anne.
Tamam raporlayayım.
Raporla kanka, umurumda değil.
Regl piç kurusu. Amı kanlı. Kanlı am. Kanlı ay. Kanlı. Başka ne var kanlı? Devamını yorumlarda belirtmeyi unutmayın.
Kanka adam maç başlar başlar küfür etmeye başladı bana. Boş konuşma gelmiş bana. Oğlum flame atmıyorum gerizekalı. Bak mantıklı olanı söylüyorum, tamam mı? Şaka gibi kanka. Bu maçı kazanmayalım bura ben.
Bro.
Kanka bir şey söyleyeceğim. Site'ler çok rahat. Açarız bu arada ya.
Açarız aç. Ben neler neler açtım. Değil mi Omun?
Omun o şey kaya oyunu orada.
Hepsi sarsık vuruyor. Ben sikerim bundan. Allah, mal oyun ya.
Açılmayacaktık biz bir için ya.
Adam beni sarsıkken vurdu. Bu benim problemim değil. Oyunun gerizekalılığı. Bıktım bunu insanlara anlatmaktan. Ben orada ace alsam helal Breach diye bağırdınız.
Evet beyler, memnun muyuz? Ekonomi nasıl gidiyor?
Ben çok memnunum hayattan.
Yarrak gibi R G X kelebek geldi, maaşım yatmadı diye alamıyorum amına koyayım.
Sen de maaşını harcamasaydın hepsini.
Millet yalan söylüyor. Çok iyiyiz.
Ben çok iyiyim valla, çok mutluyum.
Ben de çok mutluyum.
Oturup evimde bilgisayarımda oyun oynayabiliyorsam zenginimdir kardeşim.
Devam.
Bu kadar siyasete girme amına koyayım.
Halkın adamı hakkın aşığı.
Al bu kadar siyaset yaparsan karşımıza R T'ye gelir.
Aha, Tayyip Baba geldi lan.
İyi insan da lafın üstüne gelirmiş.
Dönüyor. Bakalım.
Allah bak. Kim nereye tip attı? Üste tip atmış gerizekalı ya. Hiç beklemedim, mantıklı bir hareket yapmış. Benim sonra abi Memati'nin olabilir miyim? Sen de Memati yarranı yalarım der misin böyle? Ha?
Tamam, mühitleyeceğim artık, bir sus ne olur.
Abi ne olur yap lütfen.
Allah'ını seven abone olup like atmayı unutmasın.
Nereye kaçıyorsun hiçbir yer? Aa, ağzıma kuş girdi. Birisi buraya çıkıyor. Sağ tıkımı yiyecek, hazır mısınız? Bum! <laughs> Birisi daha var. Bum! O da sağ tıkımı yedi. Başka var mı? Asit var. Sen de sağ tık yemek ister misin? Oo, yoru ne güzel ohluyorsun can alınca öyle. Ne diyor Bridge League ne? <laughs> Anan. Ne alaka?
Spike A'da düştü.
Bakalım kimi çekecek? Aa, mal! Malı çekiyor. Aa, mal! Kanka seni kurtarırım da mermi yetmez ya.
Ayakta kalan son oyuncu.
Aa! Bu jet uyuyor mu? Vallahi seni kurtarmak isterdim ya. Hoppa, el benden doğru sıkmaz.
Yes sir.